Ee, kıymetli arkadaşlar, e, şimdi Hasen li gayrihi hadise bir örnek vermek istiyorum ben. Ee, vereceğim örnek e, hacla ilgili bir rivayet. Ee, bu rivayetimizin ravilerine bakalım. Haddesena Muhammed İbni Yahya, haddesena Abdurrezzak, enbe'ena Abdullah İbni Ömer, an Nafi'an an İbni Ömer. Evet, İbni Ömer'den, Abdullah bin Ömer'den rivayet ediliyor arkadaşlar rivayetimiz. Ennehu kâne yusalli as-salavatil hamse bimina. Abdullah bin Ömer e, hac günlerinde beş vakit namazı Mina'da, yani e, Mina'da şeytanın taşlama yerinde e, ve kurban kesme yeri olan, yani Mina'yı biliyorsunuz, hac ibadetindeki yerini biliyorsunuz. Mina'da beş vakit namaz kılardı. Sümme yuhbiruhum, sonra insanlara derdi ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yef'alü zâlik. Peygamber de böyle yapardı derdi Abdullah bin Ömer. Yani kurban günlerinde kurban günlerinde beş vakit namazı kendisi Mina'da e, kıldı, kılıyor rivayete göre, yani içeriğe göre, muhtevaya göre ve diyor ki peygamber de böyle yapardı. Bu rivayetimiz Hasen li gayri hadise bir örnek. Şimdi bunu e, ravilerini tek tek bakalım isterseniz. Şöyle yapalım. Önce Muhammed İbnül Yahya. Bakın sika bir ravidir. Ee, sika yani güvenilir bir ravi. Bu ravimizde bir sorun yok. Hemen ardından bakıyoruz. Abdurrazak. Abdurrazak da sika bir ravi. Onda da bir sorun bulunmuyor. Ama e, Abdullah İbni Ömer daifül hadis. Evet. Vefat tarihi yüz yetmiş bir, daifül hadis. Yani problemli bir ravi var burada, değil mi? Bu nedenle bu hadisimiz e, sıkıntılı bir ravi var. Hakkında e, şey kullanılmış bir, bir ravi var. Şimdi bu ravi hakkında başka e, Cevami Ülkel'in programından bakalım. E, bu ravi hakkında başka neler söylenmiş? Daif denmiş, sadukun da denmiş, hafıza kusurlu manasına. La yuhteccu bih de denmiş. Bunun gibi, ha bu arada kendisi hakkında sika diyen de olmuş ama zayıf diyen de olduğu için e, hadi bu ravimiz zayıf olarak kabul ediliyor. La be'se bih diyen de olmuş. Ya bunun gibi şeyler söyleyenler olmuş. Şimdi demek ki bir tane ravimizde problem var. Abdullah İbni Ömer. <clears throat> Bak, bu arada Abdullah İbni Ömer, bu, bu sahabi Abdullah İbni Ömer'le karıştırmamak gerekir. Abdullah bin Ömer el-Adevi bunun tam adı bak.
El-Adevi. Yani e, bazen bir isim taşıyan çok sayıda kişi olur. Onu da bilelim. Şimdi bu rivayetimize baktık. Bu rivayetimizle ilgili olarak şöyle Cevamiül Kelim programından bu rivayetimizi bakıyoruz ve diyoruz ki bu rivayetin hakkındaki hüküm nedir? Cevamiül Kelim programında. Ee, bakın burada ne diyor? El Hasen li gayrihi diyor. Yani Hasen li gayrihi. Gördünüz mü? Hasen li gayrihi. Rivayetimiz böyle. Tekrar bakalım. Rivayetimiz böyle. Ama rivayetimizde böyle bir durum var. Hasen li gayrihi. Bakın bu rivayetin Cevamiül Kelim programında kaç tane senedi varmış? Altı tane senedi varmış. Ve e, bu rivayetimiz nedir? Hasen ve Hasen li gayri. E, böyle bir durum var. Bir örnek vermek için ben e, bu rivayeti söyledim arkadaşlar. Ben size Hasen li gayrihi ile ilgili olarak şöyle de söyleyeceğim. Ee, bakın mesela Hasen li gayrihi'ye bir örnek daha veriyorum ben. İbn-i e, Mace'nin e, Ahkam bölümünün on beşinci babında La yemne'u ahadukum carahu en yagrize haşebeten ala cidarihi. Sizden biriniz komşusunun e, kendi bahçe duvarı içerisine ahşap bir e, kalas dikmesine engel olmasın diyor. Yani e, diyelim ki komşu var, e, bir arada bir duvar var, bahçe duvarı var. Kendi tarafına bir kalas dikmesine, kalas yani haşebeten burada bir ahşap kalas engel olmasın diye bir e, rivayet var. Bu rivayetimizde Harmele bin Yahya ve e, İbn Lehia ikisi de e, hakkında tenkit almış bir ravidir ikisi de. O yüzden e, bu iki ravi ile ilgili bu rivayetimizde e, bir e, bunu da ifade etmiş olalım. Yani bu iki e, ravi tenkit aldığı için tenkit aldığı için e, hadis hasen li gayrihi durumundadır. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. E, malumunuz adalet ve zaptla ilgili ağır kusurlar var, hafif kusurlar var. E, şimdi ağır kusurlarımız nedir? Önce ağır kusurlarımız. Adalet ve zaptla ilgili kizbur ravi, ittihamur ravi bil kizb, fıskur ravi, bid'atur ravi, kesretu galat, fartul gafle. Bunlar e, ağır kusurlardır.
Bunlar ağır kusurlardır. Kizb-ü ravi malumunuz ravinin yalan söylemesidir. İttihamü ravi bil kizb, ravinin yalanla, yani günlük hayatında yalan söylemesidir. E, malumunuz e, e, araç muayenelerinde de ağır kusur, hafif kusur diye iki kavram var. Bazı kusurlar var ki yani e, siz e, o kusurları e, aşmadıkça muayenenizde geçemiyorsunuz, değil mi? Bunun gibi adalet ve zaptla ilgili ağır kusurlar var, hafif kusurlar var. E, bakın burada e, fıskur ravi, ravinin e, yani e, Allah'ın haram kıldığı şeylerden birini işlemesi, e, toplumun içinde işlemesi ve dinin gereklerini yerine getirmemesi. E, Bidatur ravi e, konusu şöyle, malumunuz bid'atın bazısı var ki bidat e, İslam'ın e, Hazreti Peygamber'in öğrettiği akidenin dışında başka akımların, yabancı akımların ortaya koyduğu akidelere sahip olmak e, anlamına gelir daha ziyade muhaddislerin e, nezdinde. Şimdi mesela bir kimse e, Kur'an'ın e, değiştirildiğini iddia etse ya da e, Hazreti Ali'ye üluhiyetin geldiğini iddia etse, bunun gibi yani e, böyle bir iddialarda bulunsa bu bid'atı e, mükeffira olmuş olur. Yani bir kimseyi İslam dairesinin dışına düşürten bir bid'at olur. Ama e, bid'atın, bid'atın bazısı da müfessika vardır. Bid'at-ı müfessika yani e, kaderle ilgili e, bazı ileri geri konuşmalar yapması mesela. E, bu bid'at-ı müfessika e, anlamını taşır. Şimdi bid'at-ı mükeffira e, zaten direkt olarak kabul edilmez. Bid'at-ı müfessika ise e, e, diyelim ki bid'atının e, yanlış kanaatinin propagandasını yapmıyorsa kabul edilebilir. Ayrıca günlük hayatı, normal hayatı İslam ahlak ve adabına uygunsa e, kabul edilebilir. Ama diyelim ki böyle bir şey, durum söz konusu değilse e, kabul edilmez. Bu arada e, bid'atla ilgili e, bid'atur ravi dendiği zaman daha çok kader konusu anlaşılıyor. Ama şunu belirtelim. E, kader, bir kimse kaderin e, yani Kaderle ilgili olarak kaderle ilgili olarak kaderi inkar etmiyorsa, insanlar kaderi yanlış anlıyorlar diyorsa bu bir kaderi inkar anlamına gelmez. İnsanlar e, kaderi yanlış yorumluyorlar. Kader kişinin e, irade hürriyetine aykırı değildir. Kader e, diyorsa bu bir e, bid'at demek değildir bu. Buna bir örnek vereceğim ben müsaade ederseniz. Bakın Hasan-ı Basri hakkında ne söylenmiş? Sikatun, fakihun, fadılun, meşhurun denmiş. Ee, İbn Hacer Askalani Takrib isimli eserinde, Takrib çok önemli bir eserdir. Kütüb-i Sitte'deki bütün ravilerin e, hakkında e, değerlendirme kaydı vardır. Yani bütün değerlendirme, ravilerin tamamının değerlendirildiği bir eserdir. Takrib adlı eseri. Bu eserde İmam e, Hasan-ı Basri hakkında denmiş ki fakihun, sikatun, güvenilir, fadılun, meşhurun denmiş değil mi? E, o kırmızı olarak işaretledim ben orada. Demek ki e, ama Hasan-ı Basri, e, şimdi Hasan-ı Basri'nin biliyoruz ki biz e, Abdülmelik bin Mervan'a bir mektubu var, risalesi var. O risalesinde, o risalesinde e, ne diyor? Kaderi yanlış anlamamak lazım diyor. Kaderle ilgili ayetleri, hadisleri zikrediyor. O, e, o mektubunda hiçbir zaman kader yoktur demiyor. Kaderle ilgili ayetleri zikrediyor. İmanın e, şartlarından e, olan kadere imanı inkar etmiyor. Sadece kader, e, kader insanın e, irade hürriyetini e, vardır kaderin içinde de. Yani diyerek kader yanlış anlaşılıyor diyerekten tenkidini bu noktadan yapıyor. Bu nedenle Hasan-ı Basri'ye biz bu o, e, mektubu gönderdiği için e, bir, bir sika değildir diyemeyiz. Bunu ifade etmiş olalım. Peki burada kalmış olalım inşallah. Ve bunu ben niçin e, anlattım? Şu manada. Yani e, e, bir saniye. Hasen li gayrihi anlatabilmek için. Hasen li gayrihi, hasen li gayrihi yani ağır kusurlar yoksa bir şeyde, bir kimsede. Hafif kusurlar varsa, hafif kusurlar nelerdir onu söyleyelim. Mesela su'ul seyyi'ul hıfz, kötü hafıza hafif kusurdur. Cehaletür ravi hafif kusurdur. Şaz olma durumu hafif kusurdur.
E, Seyyul hıfz nedir? Doğru mu ezberlemiş, yanlış mı ezberlemiş ayırt edilemeyecek kimseye seyyül hıfz denir. Yani hafızası iyi olmayan kimse manasına gelir. Cehaletü ravi, ravinin bilinmemesidir. Hakkında bilginin, e, değerlendirme bilgisinin olmamasıdır. Şaz da güvenilir ravilerin rivayetlerine aykırı rivayette bulunmasıdır. İşte bunun gibi e, birbirinden e, farklı sebeplerle zayıf olmuş e, rivayetler birbirini destekledikleri zaman hasen li gayrihi olur. Tekrar ediyorum. Çeşitli sebeplerle ağır kusurla değil de hafif kusurla zayıf olmuş rivayetler birbirini desteklerse buna hasen li gayrihi denir arkadaşlar.